Merhaba sevgili yengeçler. Hepinizi yeniden sevgi dolu bir şekilde selamlıyoruz. Yeni haftanın aydın enerjisi üzerinizde olsun. Kalbiniz huzur bulsun. Yollarınız açık, niyetleriniz kabul edilmiş olsun. Bu anlarda sizi yalnızca gökyüzünden gelen ilham dolu burç mesajları değil, hem de ruhu ısıtan dualar, kalbi güçlendiren düşünceler ve dilekleri gerçeğe çağıran güçlü manifest akışı müşahit ediyor.
Yolculuğumuzun bir sonraki durağı Yengeç Burcu. Ay tarafından yönetilen bu duyarlı burç için 15-21 tarihleri içe dönüşün arttığı, duyguların berraklaştığı ve kalp enerjisinin yükseldiği bir başlangıç devrüdür. Gezegenlerin dizilimi gösterir ki gökyüzü yengeçlere duygusal istikrar, aile bağlarının güçlenmesi ve iç huzuru vermeye hazırdır.
Ayın hareketi kalbinize hassasiyet getirirken iç gücünüzü de uyandırır. Uzun zamandır kendinize söylemediğiniz sözleri bu hafta itiraf edeceksiniz. Siz değerlisiniz, sevgi dolusunuz ve güçlü bir ruha sahipsiniz. Duygular sizi zayıf etmez. Aksine sadakatiniz ve merhametiniz en büyük gücünüz olur.
Kariyer alanında yengeçler için bu hafta sakin ama verimli bir akış var. İş yerinde güvenilir bir duruş sergilemek, yöneticilerin takdirini kazanmak ve ekip içinde birleştirici olmak öne çıkıyor. Sessiz liderlik sizin tarzınız. Az konuşursunuz ama etkiniz büyüktür. Yeni işbirliği teklifleri gündeme gelebilir. Özellikle evden yürütülen işlerde şanslı bir dönemdir.
Aşk konularında ise derin bir yakınlık devrü başlıyor. İlişkisi olan yengeçler için bu hafta daha fazla anlayış, saygı ve içten konuşmalar zamanıdır. Kalbinizde yıktıklarınızı sakin ve samimi bir şekilde paylaşın. Bekar yengeçleri ise tesadüfi görünen fakat kader kapısı açan bir tanışlık gözlüyor. Bu bağ bir anda romantik hisler oyatabilir.
Para konularında dikkatli olmanız önerilir. Ev, aile ve kişisel rahatlıkla ilgili beklenmedik harcamalar çıkabilir. Ancak aynı zamanda ek gelirler ve küçük maddi sürprizler de mümkündür. Bütçenizi netleştirin. Ani kararlarla mali dengenizi riske atmayın.
Sağlık açısından duygusal gerginlik bedeninizde yankı